Merhabalar, konumuz Parkinson hastalığı. Parkinson hastalığı ilerleyen yaşlarda görülen hareket bozukluğu ve titreme ile seyreden bir rahatsızlıktır. Hastalık 40 yaşın altındaki bireylerde de seyrek olarak görülmektedir. Hastalığın esas nedeni beyinde hareketlerimizi kontrol eden dopamin içeren hücrelerin kaybıdır. Bu kaybın nedeni bilinmemektedir. Genetik yatkınlığı olan bireylerde çevresel faktörlerin katkısıyla oluştuğu düşünülmektedir. Hastalığa ileri yaşta olmak, sık tekrarlayan kafa travmalarına boksörler gibi maruz kalmak ve yakınlarından birinde Parkinson hastalığı bulunmak yatkınlık yaratmaktadır. Hastalığın esas belirtileri hareketlerde yavaşlama, vücutta sertlik, dengesizlik ve titreme oluşturmaktadır. Hareketlerde yavaşlık kendini sabahları yataktan kalkmada zorluk, yürürken kolun sallanmasında yetersizlik ve bazen sağa sola dönmekte, yürürken dengesizlik şeklinde kendini göstermektedir. Hastalar ince el becerisi gerektiren hareketleri, özellikle düğme ilikleme, yazı yazma gibi işlevlerde beceriksizlik yaşadıklarını ifade etmektedirler. Bu hastalığın belirtileri genellikle tek taraflı olarak başlamaktadır. Tek taraflı olarak başlayıp zaman içinde öbür tarafa doğru yayılım göstermektedir. Hastalığın önemli özelliklerinden biri el titremesi. Bu el titremesi genellikle istirahat halinde olmaktadır. El titremesi dışında titreme çenede de ve bazen de ayaklarda da görülmektedir. Bu hastalıkla birlikte sıklıkla görülen diğer bir belirti de eklem ağrıları, omuz ağrıları ve sırt ağrılarıdır. Özellikle omuz ağrısı doktora başvuru nedenleri arasında önde yer almaktadır. Bu hastalık gelişmeden yıllar önce uyku bozukluğu, koku bozukluğu ve kabızlık gibi öncü belirtiler de gelişmektedir. Uyku bozukluğu REM davranış bozukluğu dediğimiz bir uyku bozukluğudur. Bunda hasta gece rüyasında gördüğü olayları canlandırma çabası içinde olmaktadır. Bunlar da tanı için önemli ipuçlarıdır. Hastalığın tedavisinde dopamin içeren ilaçlar kullanmaktayız. Bu ilaçları ağız yoluyla hastalığın şiddetine göre, hastanın yaşına göre değişen sıklıkta vermekteyiz. Bunun dışında bu ilaçların burundan ince bağırsağa salınan hortum yoluyla verilen jel şeklinde formları da bulunmaktadır. Bunları da ileri dönemlerde kullanıyoruz. Yine özellikle donuk dönemleri veya hareketsiz dönemleri sık olan hastalarda cilt altından yapılan apomorfin uygulaması da tedavide yer almaktadır. Son olarak tedavide özellikle dirençli hastalarda cerrahi seçenek düşünmekteyiz. Burada beyinde hareketleri sağlayan merkezin radyofrekans ses yöntemleriyle yakılması veya sürekli radyofrekans uyarımıyla uyarılması tekniği kullanılmaktadır. Bunlarla hastalarda da önemli başarı sağlanmaktadır. Sağlıklı günler dilerim.